Dalyan'da tekne gezintimiz.
Önce delik adam.
Oğlum Onur, Umut, uykudan yeni uyandık. <laughs> Eşim ve ben.
Önce delik adam, sonra dağ. Sonra da İztuzu.
Şu an Dalyan nehri üzerindeyiz.
Abicim şimdi ilk gideceğimiz yer Delikada Ormancı Koyu. Bakın Ormancı en güzel koy. İztuzu Ormancı kadar değil yani dandik bir yer. İztuzu sürekli dalga alıyor. Benim size önerim iki saatlik yüzme hakkınız var. Denizde ve koyda. Ben diyorum ki bunun bir saatini Ormancı'da geçirelim. Bir saatini de İztuzu'da geçirelim. Ama beni yani gittiğiniz zaman bana hak vereceksinizdir. İztuzu çok kalabalık. Ormancı sakin, çok sığ, mükemmel bir yer. Tamam mıyız?
Tamam. Burada tekneler var.
We will stay, we will stay at Ormancı. One hour.
Birazdan kaya mezarlarını göreceğiz. Daha sonra videoyu noktalayacağım.
Gözüküyor.
Evet, çok güzel bir yer hakikaten. Atmosferi harika. Sarmaşıklar arasında bu nehir Köyceğiz Gölü ile Akdeniz arasındaki bir bağlantı. Bunun çevresinde de Dalyan e, kasabası var.
I tell them to stay
Evet, şu an tepedekiler kırar mezarlıkları, kaya mezarlıkları. Milattan önce üç bin yılına ait.
Kalabalık, garabet bir yer. Ama Ormancı'ya geçin girdiğin zaman anlarsın.
Biraz yaklaşalım. Birazdan göreceğiz. Evet. Evet, şunlar kaya mezarları. Evet, çok değişik bir atmosferi var. Evet arkadaşlar, noktalıyorum videoyu.
Görüşürüz. Bye bye.
Evet.